Merhaba. Bu videoda şu an gördüğünüz bu görüntüyü kamerayla bu görüntüye ya da telefonla bu görüntüye nasıl geçeceğimizi göreceğiz. Ortalama vasat bir görüntüyü kabul edilebilir iyi bir seviyeyi nasıl çekeceğimize bakacağız. Ve bunun için pahalı kameraymış, çok acayip ekipmanlarmış, bunların hiçbirine gerek yok. Bize ihtiyacımız olan sadece bütçeyi zorlamayacak bir miktar ekipman ve bilgi, kompozisyon, ışık ve ses. Kompozisyon dediğimiz zaman tabii ışık ve ses de böyle. Bunların hepsi koskocaman başlıklar. Yani altında bir sürü şey var. Ama olabildiğince basit, olabildiğince anlaşılır tutmak lazım. Kompozisyondan kastımız şu an bu karenin içinde gördüğünüz her şeyin birbiriyle olan bağlantısı, alakası, ilişkisi. Ama bunu kolay anlaşılır olması adına üç parçaya ayıracağız. Bunlar ön plan, ki şu an ön planda hiçbir şey yok. O yüzden onu da kullanmıyoruz. Özne, adam ve arka plan. Dikkat etmesi gereken en önemli nokta bir. Kamera nerede duruyor? İki. Kamera nereye bakıyor? Biz şu an oturup bir konuşma videosu çekiyoruz, değil mi? Böyle bir video üzerinden gidelim diyelim. Çünkü her video tarzının kendine has gereklilikleri, nüansları var. Oturmalı, konuşmalı, talking head denilen videolardan birinde kameranın göz hizasında olması ideal olandır. İkincisi, gimbal'a yatırım yapmaktansa bir tripod'a yatırım yapın. Çünkü gimbal'ı kullanabileceğiniz yer sayısı tripod'u kullanabileceğiniz yer sayısından çok daha az. Tripod hemen her zaman işinize yarayacak bir şey. Şimdi yeni başlayanların yaptığı ufak hatalardan biri de bembeyaz bir duvarın önünde çekmek ya da sıkıcı bir arka plan önünde çekmektir. Şimdi arka plan her ne kadar arka plan olsa da çok önemli. Ekstradan arka plan için gidip bir şey almanıza da çoğu zaman gerek olmuyor. Dikkat ederseniz YouTube'da bulunan insanların falan büyük bir kısmı telefonuyla çekiyor olsa bile arka planı olarak kimi zaman kitaplık kullanır, kimi zaman çiçekler kullanır, kimi zaman akvaryum kullanır. Beyaz sıkıcı bir duvarın önünde çekmekten daha iyidir. Sanki bir video öncesinde beyaz duvarın önünde çekim yapmamış gibi konuşuyorum, değil mi? Şimdi burada gördüğünüz arka plan simetrik bir arka plan değil ama boş durmayan dolu bir arka plan. Böyle olduğu takdirde her zaman düz bir arka plandan daha çok dikkat çeker. Arka plan ve özne ile ilgili olarak dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi de, yani örneğin şu an benim arka planım açık renkli, o yüzden ben koyu renkli giyiyorum gibi. Şimdi ses ve ışığa geçmeden önce kameranızın içindeki bir özellikten de bahsetmek lazım. O da aydınlatma. Işık değil, aydınlatma. Aydınlatma üçgeni dediğimiz şey, yani I S O, pozlama, shutter, diyafram. Bu üçünün arasındaki ilişki kameranın lensinden sensörüne ne kadar ışık girdiğini belirliyor. Eğer bu üçgeni doğru şekilde kurmazsanız görüntü her zaman sağda solda patlamalar, grenleşmeler, şunlar bunlar olma riskini taşır. O yüzden bu üçgenin ne işe yaradığını ve ne şekilde kullanılması gerektiğini bilmek önemlidir.
Çok basit bir şekilde açıklamak gerekirse I S O'yu mümkün olduğunca aşağılarda sekiz yüzün, hadi en fazla bin altı yüzün aşağısında tutmak iyidir. Çünkü I S O'nun olayı yapay ışık sağlamaktır görüntüye kamera tarafından. Pozlama, shutter. Bu var ya bu. Motion blur, bulanıklık. Bunu kontrol eden şeydir kamerada. Bunun ideali yirmi beş karede çekiyorsanız bir görüntüyü shutter'ınızı bir bölü elliye alırsınız. altmış karede çekiyorsanız bir bölü yüz yirmiye alırsınız. Her zaman kare sayınızın iki katında devam eder. Diyafram lensin aldığı ışığı belirleyen araçtır. Hani böyle gözümüzü kısarız ya bazen çok fazla ışık olduğunda. İşte diyaframın çalışma prensibi de böyledir. Çok fazla ışık varsa kısılır, az ışık varsa açılır. Diyaframın da herkesin en sevdiği özelliği ise bu. Arka plandaki blur. Bunu da diyafram sağlar. Şimdi ses. Şöyle bir laf vardır. Ses gördüğünüzün yüzde ellisidir diye. Gerçekten de öyle. Çok tuhaf bir şekilde insanlar sesteki kusurlara görüntüdeki kusurlardan daha duyarlı. Yani kötü bir sesle video çektiğiniz vakit kötü bir görüntüyle çektiğiniz videodan daha çabuk insanları kaybetme riskiniz var ve büyük ihtimalle böyle olur. O yüzden görüntünüzün insanlara güzel gelmesini, iyi hissettirmesini sağlayan en önemli şeylerden biri sesi iyi yapmak. Bunun için de ilk dikkat etmemiz gereken kameraların veya telefonların kendi içindeki o
Abidik gubidik mikrofonları kullanmamak. Yani onların aldığı ses belli. Kaliteli bir görüntü olsa bile o görüntüyü nasıl aşağı çekiyor?
Ama sesi düzelttiğimiz takdirde her şey olması gerektiği gibi oluyor. Ses konusunda yapacağınız şey bir mikrofona, yaka mikrofonu olur, boom mikrofonu olur, yatırım yapmak. Bunlar şu an çok pahalı değil. Hele ki yaka mikrofonları çok uygun fiyatlara bulabilirsiniz ve yaptığı etkiyi görünce diyeceksiniz ki ya, yani hiç pişman değilim, verdiğim bütün parayı hak etti. Bir daha önce çok karşılaştığım bir soru, kameraların üstü için kullanılan mini shotgunlar, mikro shotgunlar falan. Bu mikrofonlar iyi mi sesi almak için? Hayır, pek değil. Çünkü onların yapısı konuşma kaydetmek üzerine değil, genel ses kaydetmek üzerine. Her yerden ses alır ve her yeri eşit derecede alır. Bu da demektir ki o ses ön plana çıkmaz. Mesela şu an bu ses bir yaka mikrofonundan geliyor ve arkada şu an yani bir sürü ses var. Ama muhtemelen yaka mikrofonu bunun çok azını alıyor.
Eğer kamera içi bir mikrofon olsaydı ya da mini shotgun bir mikrofon olsaydı
alacağı ses çok daha acayip bir şey, garip bir şey olurdu. Ha, mini shotgun'ın da kullanım alanları var ve eğer elinizde başka çareniz yoksa diyalog kaydetmek için de kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken şey bu durumda mümkün olduğunca yaklaştırmak. Işık Her şeyin başı. Yine insanların çok fazla atladığı bir şey. Evlerdeki şu tepe ışıklarını açıp görüntü çekmek aslında görüntünüze yapabileceğiniz en büyük kötülüklerden birisi oluyor. Eğer yani bu videodan alacağınız bir şey varsa, öğreneceğiniz bir şey varsa ışığı alın. Her şeyi bir kenara bırakıp ışığı alın. Gerçekten o kadar önemli. Şu an bu karenin dışında görmediğiniz beş tane ışık var. Ve bunların hepsinin ayrı bir işlevi var, ayrı bir görevi var. Ortaya kabul edilebilir bir görüntü çıkarıyorlar. Ve bu da çok önemli bir şey. Şimdi bu ışıkları bir kapatalım bakalım ne olacak. Şimdi bu ışıkları teker teker inceleyelim. Hangisi ne işe yarıyor? Birincisi anahtar ışığımız. Anahtar ışığı bu tarafa koyduk ve buradaki balkondan gelen ışık sayesinde burayı desteklemiş oluyor. Anahtarı açtık ve bu tarafımız aydınlanmaya başladı. Ama dikkat ederseniz buradan özellikle bir ışığın konulup bana kullanıldığı çok belli. Yani doğal bir ışık değil. O hissiyatı vermiyor. Her ne kadar bu tarafa koymuş olsak bile balkonun olduğu yere bu ışığın ek ışıklara, yardımcılara, arkadaşlara ihtiyacı var. Onlardan ilk başta gelen de dolgu ışığı. Dolgu ışığını açtığımda biraz önce çok yüksek bir kontrasta sahiptik. Yani bu taraf komple karanlıktı. Şimdi biraz daha dengeli hale geldi. Bu ışık hem dolgu ışığı hem de kontur olarak kullandığımız biraz çok amaçlı bir ışık diyelim. Bu ışığın rengi dikkat ederseniz sarımsıya yakın bir renk. Bu da beyaz ışıkla bir kontrast yakalamasını sağlıyor. Yani görüntüdeki hoşnutluğu arttırıyor. Şimdi arkada bir ışık daha yaktım. Bu ışık öyle çok güçlü bir ışık değil, çok böyle kendini belli eden bir ışık değil. Amacı, işlevi de o değil zaten. Arka plandan ayrılmama biraz daha faydası dokunuyorsa o ışık zaten görevini layıkıyla yerine getirmiştir. Bu çok basit, çok standart, çok hatta güçsüz bile diyebileceğimiz bir renkli ışık. İşlevi benim tam arkamda olduğu için ister istemez gözleri bu tarafa doğru döndürüyor. Bu ışıkların hepsi birleştiği takdirde ortaya dengeli bir ışık sistemi çıkarıyoruz. Bunu yapmaktansa tasarruflu ampul ışıklarını açmak hiç akıl işi değil. Eğer böyle yumuşak ışık kaynaklarınız varsa tepede onları kullanabilirsiniz. Onlarda bir sorun yok. Ama yoksa hiç girmeyin. Ben size burada ışık ucuz bir şeydir diye maval okumayacağım. Değil çünkü. Ama ucuzları da var. Yani şu an en basic seviyede internette satılan fotoğraf ışıklarıyla bile bu görüntüyü sağlarsınız ki zaten şu an bunları onlar sağlıyor. Işığa para yatırmadan iyi ışık alabilir miyiz? Bu şekilde bir pencerenin, bir balkonun dışarıdan böyle çok miktarda ışık getiren bir kaynağın yanına geçmek. Ve bu sayede bir tarafınız aydınlık, bir tarafınız karanlık klasik bir kontrast yöntemi sağlayacaksınız. Bunlar dışında dikkat etmeniz gereken şu an aklıma gelen iki şey varsa birincisi beyaz ayarı dediğimiz şey. Beyaz ayarları da bugün bütün telefonlarda, bütün kameraların içinde var. Neyin beyaz renkte olup olmadığını kameranın anlamasını sağlar. Bunun için custom beyaz ayar denilen, işte kameranın önüne beyaz bir kağıt tutup oranın renk sıcaklığına göre beyaz rengi belirleme de uygulayabilirsiniz. Ama benim tavsiye edeceğim nacizane en faydalı yöntem Kelvin sistemini öğrenmenizdir ki zor bir sistem değildir. Onu da şu basitlikte anlatayım. Eğer doğal ışıkta, gün ışığında bir çekimi yapıyorsanız Kelvin'inizin beş bin ile beş bin altı yüz arasında olması idealdir. Bu en doğal görüntüyü verir. Eğer gece vakti sarı ışıkların olduğu bir yerde çekim yapıyorsanız Kelvin'inizi üç bin iki yüz ile üç bin sekiz yüz arasında aldığınız vakit sarı ışık beyaz ışığa dönüşecektir. Bu kimi zaman iyi bir şeydir, kullanılacak bir şeydir, kimi zaman değildir. Eğer hem sarı ışık hem beyaz ışık kullanıyorsanız bir görüntüde, o zaman bunun ortasını bulmaktır mesele. O da dört bin beş yüz, dört bin yedi yüz, bazen dört bin arasıdır. Bir diğer bahsedeceğimiz şey de renk düzenleme dediğimiz şey. Yani görüntünüze renk atmak her zaman elinizdeki görüntünün yapısını, duygusunu, kalitesini değiştirecektir. Eğer bu yöntemleri uygularsanız kameranızdan ya da telefonunuzdan aldığınız görüntü her zaman bir tık, iki tık, bazen üç dört tık yukarıya gider. Bu görüntüdeki kaliteyi, güzelliği, hoşnutluğu çoğu insan için söylüyorum. Bilinçli olarak bunun farkına varmazlar. Bilinçaltına gider direkt. Ha bu görüntü iyi, bu görüntü estetik. Bunda bir hoşluk var diye. Ve bu öyle bir tane çok kaliteli kamera alıp onu bir yere koymakla olmuyor. Alexa'dan alınmış öyle görüntüler var ki lan bunu yani tost makinesiyle mi çekmişler dersin. Önemli olan bilgi ve deneyerek, deneyerek öğrenmek. Yani buradaki bütün sistem aslında küçük parçaların bir araya doğru şekilde gelerek iyi bir bütünü oluşturması üzerine kurulu ki film yapma dediğimiz şeyin, videografi dediğimiz şeyin özü de budur zaten. Doğru çalışan küçük parçalar bir araya gelir ve iyi çalışan büyük bir dişli oluşturur. Evet, başka bahsedeceğimiz bir şey varsa da sonra yine konuşuruz. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.